Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Land Rover Defender arkadaşlar. Araca yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızı dış darbelere, taş vuruklarına karşı korumak için ön kaput, çamurluk, e, farlarımızı komple aracın ön burnunu STEK boya koruma filmiyle komple koruma altına aldık. Bunun haricinde aracın geri kalan kısmını boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra beş yıl garantili Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde cam film mevcut değildi. Ön cam LLumar Air seksen, yanlar A T R serisi olmak üzere Defender aracımızı hem güneşin zararlı ışınlarına karşı hem dışarıdan gelebilecek darbelere karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar ürünün netliğini ve parlaklığını görmeniz için özellikle yakın çekiyorum. Aracın komple bu ön burnunu farlar dahil arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar bakın hiçbir yazısını sökmeden profesyonel bir şekilde STEK boya koruma filmi, filmiyle komple kapladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız A T R serisi olmak üzere Defender aracımızın cam film uygulamalarını da bitirdik. Aracın geri kalan kısmını ise polisaj işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla kusursuz bir hale getirdik. Ve hem korozyona karşı hem kılcal çiziklere karşı komple aracımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Gerçekten araç zaten çok keyifli bir araç. Bakın gördüğünüz gibi. Tabii ki böyle güzel bir araca da STEK ve LLumar yakışır arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.